Tanrı kelimesini ben şahsen kullanmıyorum. Allah derim.
Tanrı parçacığı Önder Özen'di. Ben onu biliyorum da.
İnancı, herkesin inancı tabii kendine göre ama ben inancım gereği böyle bir şeyi asla aklımdan geçirmem, tahayyül edemem.
Parçacık olarak neyi kastediliyor? Yakıştıramıyorum o parçacığı. Amerikalı da biliyor bunu. Allah'a inanan da. Ateist de inanıyor. Diyor ki yani Allah'ın varlığına inanıyor ama ateistim ben diyor.
Hani böyle dünyanın farklı bir yerinde hani oluşan hani böyle küçük bir canlı türü demişler. Böyle hani hareket ediyor, yaşıyor falan filan. Ben inanmıyorum böyle bir şeye.
Tanrı parçacığı Önder Özen'di. Ben onu biliyorum da. Şimdi çok karışık hikaye. CERN deneyinde bulmuş herhalde atom hızlandırdıktan sonra.
Tanrı parçacığı Higgs bozonu. Bu esasen bu maddelere kütleyi veren parçacıktır.
Tanrı parçası, Tanrı yaratıcıdır. Doğadır. Başka ne olabilir ki?
Son duyumlarıma göre benim dini topluluklar Vatikan'da bir toplantı yapmışlar. Öyle duydum. Orada bir toplantı yapılmış yani. Böyle bir toplantı yaptıklarını duydum. Yani tahmin ediyorum ki ortalık karışacak.
Ne bileyim, Allah parçası mı? Ne gibi bir şey yani Tanrı parçası?
Turistlerin o çıkartta Tanrı kelimesi çıkıyor. Tanrı kelimesi de böyle bir şey yok ya. Tanrı diye bir şey yok. Tanrı parçası. Tanrı'nın bir parçası olamaz yani. Tanrı diye bir şey yok. Allah diye bir şey var.
Ne? Nasıl bir şeymiş bu? Neymiş bu? Zaten hayat bir enerji. Bence her şeyin araştırılıp sorgulanması lazım.